Evet arkadaşlar, sesim geliyorsa lütfen yorumlarda belirtin. Sesim geldiğini bilmiyorum ben de. Bir dakika, açılıyor ya. Evet arkadaşlar, 3 dakikamız olmuş bile abi. Arkadaşlar, time set çekelim. Time set. Bir dakika. Team. Team. Şuraya da şunu koyalım. Time set day oluyor. Time set day yapalım. Time set day. Evet, yaptık. Arkadaşlar, kılıncımı alayım ben hemen. Bir dakika abi. Arkadaşlar, oyun donduğu için kusura bakmayın gerçekten. Belki size donmuyordur. Bende donuyordur. Onu bilmiyorum. Belki sizde çok donuyordur. O yüzden de kusura bakmayın. Alalım kılıncımızı. Şunu şuraya koyalım. Normal olmaz yerime toprak da almak istiyorum. Çünkü bir yerden mahsur kalırsak onu altımıza koyup çıkmak için. Evet arkadaşlar. Kapı açık kalsın abi, ne yapayım ya. Abi evin içine giriyor. Arkadaşlar bir dakika. Oyun donduğu için kusura bakmayın gerçekten. Oyun donuyor, o yüzden çok hiç kusura bakmayın. Çünkü benim oyun çok kastırıyor birazcık. Domuzcukların yanına gidelim. Domuzları öldürelim. Sonra birazcık buraları gezdireceğim. Sonra videonun sonuna geleceğiz zaten. Bir tane domuz öldüreceğim. Çünkü şu ana kadar o kadar dakika olmuş. Ya boş ver ya abi. 7 dakika yaparsam daha iyi olacak bence. Aynen. Domuzun yanına gidelim abi. Adam da hızlı koşmuyor ya. Şimdi şuraya düşersek var, çok sinir kaparım ha. Gerçekten çok sinir kaparım. Şunu mu öldürsek acaba? Bunların etleri güzel oluyor ha. Tavuk eti. Dur, domuz var dur. Domuz, domuz. Abi bu ne biçim bir şey ya. Domuza vuramıyor iyi mi? Oyun donduğu için domuza vuramıyoruz. Evet arkadaşlar, domuza vuramadığımız için kusura bakmayın. Ben hemen video durdurup geliyorum oyun donmasından. Hemen geleceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir sorun olmuş galiba. Oyun bug'ı girdi. Arkadaşlar temikten beri domuz öldürüyor ama şimdi şu ana kadar iki tane geldi. Oyun bug'a girdi, bir şey oldu ama ne olduğunu ben anlamadım arkadaşlar. İlerleyeyim bakalım. Şöyle.
Şunlar arkadaşlar, şundan çakmak taşı yapmak için lütfen bana çakmak taşı bir de bir tane cehennem gidiyorsun ya arkadaşlar oyunda. İşte onun için o yani o cehennem, bu oyundaki cehenneme gidince hani bir tane böyle şey var, yanıyor üstleri. İşte o bloğun nasıl yapıldığını da lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü ben oyunun üretimlerini bilmiyorum. Oyunu biliyorum ama yani üretimlerini bilmiyorum. Onu buradan şey söyleyeyim. Bu suya çarptı. Suya dur. Çekil. Ha. Evet. Birazcık şunları kıralım bir dakika. Abi baltamı aldım. Şimdi bunları mı kırmakla mı uğraşacağız ya? Bana kırana kadar sabah olacak ama yani. Keşke baltamı alsaymışım. Başarı kazandım ha. Kıralım. Kırdık. Alalım şunları. 16 tane oldu. Oh, mis. 7 dakikamız oldu. 3 dakika daha olsun yani. 10 dakika bir şey yok. Bir 8 dakikaya gelsen bir dakikada olsun. Ben şunları göstereyim etrafı birazcık. İşte arkadaşlar o oyunu ben ara sıra Game Mode 1'de ev yapıyorum ama zaten bu ev Game Mode 1'de yapmadım. Çünkü böyle kötü bunun gibi bir ev zaten Game Mode 1'de yapamam. Game Mode 1'de mis gibi ev yapıyorum ama ben öyle ev yaptım işte. Etrafı göstereyim ben size. Hemen böyle. İşte böyle arkadaşlar etraf işte. Sadece köy var bir tane şöyle şurada. İstiyorsanız burada videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar abone değilseniz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay diyorum. Bay bay.